Arkadaşlar merhaba. Bugün E seksen yedi aracın yedek anahtarını yaptıracağım. Ee, kutusunu böyle bir sıfır kutusu oluyor. Bu arada anahtarı da tekrar yapıyorlar. Ayrıca sistemde kaç tane anahtar var e, görüyorlar ve kodlama işlemi yapıyorlar. Benim eski anahtar çamaşır makinesine girdiği için bakın buralar oksitlenmiş ve bunun tamiri olmuyor. Olsa bile iki gün sonra yine bozuluyor. O yüzden direkt sıfır anahtar yaptırıyorum.
Aracın sistemine bakacağız. Ondan sonra elimizdeki anahtarı aracın sistemine ekleyeceğiz. Zaten iki anahtar
Bununla ilgili farklı bilgi daha sorayım sana. Ee, ben kontağa taktıkça pilin şarj olduğunu düşünüyorum. Bunlarda e, şey yok, pil değişimi yok ama tamamen biterse var.
Pil değişimi var. Ee, şöyle sekiz senede falan bir yaklaşık bunların.
Arkadaşlara tekrar bilgi verelim. Buradan anahtarın e, bilgilerini alıyorsun. İçeride de kodluyorsun o şekilde.
Yok, direkt burada kodlar.
Direkt burada kodluyorsun. İçerideki kullandığın cihaz neydi? T T T'de.
O frekansını ölçüyor.
Şimdi bendeki orijinal anahtarı takıyor. Kontağı açtı arkadaşlar.
E seksen yedi değil mi?
Evet, E seksen yedi iki bin beş bir on altı. Arkadaşlar yeni anahtarı yaptık. Kontrol ediyoruz şu an. Açtık. Açık. Sinyalleri anlayabilirsiniz. Kapattım. Ayrıca buradan şöyle yapabilirsiniz. Anahtar kodlama işlemi başarılı oldu. Ben de yedek anahtar makineye girmişti. Dediğim gibi işi sağlam almak lazım. Çünkü pili bittiği zaman ikinci bir anahtar gerekebiliyor uzun yolda. Kapı kilidim de bozuk gibiydi. Zorladım, açılıyor. Onu da çözdük. Kaçmaz Oto Anahtar'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım buraya önermişti. Fiyat da gayet uygun. Önemli olan bu işlerde iyi iş yapmak. Para daha sonra önemsiz oluyor. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.